Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz vallahi sessiz oluyor çünkü
Annemiz duyabilir. Evet. Arkadaşlar videonun ne olduğunu söyleyeyim. Videonun ne olduğunu söyleyeyim. Biz 7. kata çıkıp oradan kamerayı bırakacağız ve merdivenden biz kendimiz inmeye çalışacağız. Olmazsa yani yandık.
Evet yani asansörü çağırırız, kameramızı alırız.
Tamam. Hadi gel.
Dur, dur hayır canım.
Anne, oradan değil yüksekten bırakacağız.
Yüksek, hayır burada bunun için bırakmayacak mıydık?
7. kattan bırakacağız demiştik.
Dur ben anladım. Şimdi bak bunu oraya koymayacak mıyız?
Koyacağız da 7. kattan koyacağız.
7.
1.
Hayır burası üçüncü.
Üçüncü. Asıl üçüncü kat burası. Üçüncü kat burası.
6.
Üçüncü kat, üçüncü.
Dur ama çok ağır. Üçüncü kat olmayacaktı. Hangi kat?
Ne?
Hangi kat?
Gel.
Ne oluyor?
Ne oldu burada lan? Kendi evimiz.
Ben anlamadım. Ne oldu? Ne yapacağız? 7. kata çıkmayacak mıyız?
Evet.
Niye aşağı indin?
Deniz. Asansörle mi gideceğiz?
Gel.
En çok 7. kat var.
Dur kamerayı nereye koymamızı bakalım.
Yok bir dakika, biz 7. kata çıkalım ilk önce. Sonra tekrar gelin.
Kamerayı nereye koyalım?
Buraya.
Bence burası. Çünkü böyle geldiği zaman göremeyecekler.
Hı?
Gel, buraya koyalım. Geldiği zaman göremeyecekler.
Tamam. Tamam. Hadi. 0.
Dur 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 canım Hasan. Dur.
Burada.
Ayağım çok kötü acıdı.
Arkadaşlar biz yanlış bir şey yaptık ama ne olduğunu anlamadım.
Ben de. Dur gel.
Biz 7. katta kaldırmışık yanlışlıkla. Basmamışık aşağı tuşuna. <laughs> Arkadaşlar.
Sıfırıncı katı bak.
Birinci kata basacaktık ama yanlışlıkla bir de sıfırıncı kata basmışız. Yani bahçeye inmiş olduk.
Gel.
<laughs>
Arkadaşlar vallahi ben annemizin kızmasını istemiyorum. O yüzden de atlaya atlaya gittim ben. Çok korktum. O yüzden yani bu pahalı. O yüzden yani
Ben de böyle hızlıca şöyle yaptım. Öyle yaptım.
ya arkadaşlar ayağım çok kötü acımıştı. Burada 10. kat da var burada.
10. kat yok.
Var.
Sadece 7. kat var.
Ya var, göstereyim mi?
Hayır. Bu binadaki en yüksek kat 7. kat.
Gel gerçekten dinlemiyorum.
Hayır, o daire numarası. Kat numarası değil. Daire.
Ayağım çok kötü acıyor.
Biz burada video bitirelim mi?
Yok. O çocuğu orada güler sanıyorum değil mi?
Söyle.
Temizlik çekeceğimizden.
Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın, like açın. Ne olur bizi seviyorsunuz. O yüzden biz de videoyu burada kapatacağız.
Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Ters bir şeyler ters döndü ama anlamadım. Neyse, burada videoyu bitiriyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz sol alttan abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.